Nova Gaming'den herkese merhaba, ben ES Bas ve bugün size MobArena pluginini anlatacağım. Minecraft oyuncularının %90'ının bildiği MobArena pluginini yani çoğu serverda görmüşsünüzdür. Amaç çeşitli moblarla savaşıp, bosslarla savaşıp en uzun süre o arenada kalmayı başarmak. Sonuç olarak server yöneticisinin belirlediği mesela 5. dalgada bir tane demir, 10. dalgada 2 tane demir şeklinde ödüllendirme ile sonuçlanan bir plugin. Kurulumuna gelelim. Videonun altında bulabileceğiniz gerekli cümlelerin Türkçeleştirdiği MobArena pluginini bukkit dosyasının içindeki plugins klasörüne atıyoruz. Server'ı başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi plugin kuruldu. Şimdi de server'a girelim. Video için hazırladığım arenada hemen kurulumu gerçekleştirelim. Arenanın iki köşesini seçip burayı arena bölgesi olarak işaretlemeniz gerekiyor. Bunun için iki köşenin üstüne gelip ma set region S1 pardon P1, diğer köşeye gelip P2 yazıyoruz. Bu şekilde arena bölgesi kurulmuş oluyor. Seçtiğimiz alanı görmek için ma show region, evet, gördüğünüz gibi arena bölgesi seçilmiş oldu. Şimdi arenanın belli bölgelerini işaretleyelim. Mesela ilk başta arenaya giriş için, yani nerede doğacaklarını gösterelim. Burasını seçtim. Ma set warp arena yazdığımızda burası arena olarak seçilmiş oluyor. Burası lobby. Burada sınıf seçimlerini yapacağız. Burayı set warp lobby olarak işaretliyorum. Şurayı da öldükleri zaman geldiği nokta olarak işaretleyelim. Evet. Gördüğünüz gibi burası izleme bölümü olarak işaretlendi. Şu anda burası arena bölgesi olduğu için düzenleme yapamıyoruz. Herhangi bir blok kırıp koyamıyoruz. Bunu şu an düzenleme yapabilmek için ma edit arena adı default olarak çıkıyor ilk başta. True yaptığımızda blok koyup kırabiliyoruz. Şimdi ben hemen zombilerin, yaratıkların doğacağı bölgeleri işaretleyeyim. 4 tane yeterli olacaktır. Evet, bunun için komutumuz ma add spawn s1, ikinci noktaya gelip s2, bu şekilde işaretliyoruz.
Teknik olarak arenanın kurulumu bitti. Şimdi sınıf seçimi için gereken şeyleri yapalım. 4 tane sınıf ayarladım ben. İstediğiniz gibi config'den düzenleyebilirsiniz. Evet, isimlerimiz Savaşçı, Okçu, İksirci ve Tank. Oyuna girdiklerinde bu tabelalara tıklayarak istedikleri sınıfı seçebilecekler. Onun dışında arenaya giriş için hazır bloğu gerekiyor. Bu bloğu tıkladıklarında seçeceğimiz kadar oyuncu tıkladığında arena direkt olarak başlayacak. Ya da hazıra basmayanların belli bir sayıya ulaşması gerekiyor. Şu anda arenamız teknik olarak hazır. Hemen arenaya giriş yapalım. Evet, arenaya girdik gördüğünüz gibi. Hemen bir sınıf seçip savaşa başlayalım. Evet. Gördüğünüz gibi yaratık gelmeye başladı. Birinci dalga bitti. Sağ tarafta görebileceğiniz gibi kaç kill aldığınız görünüyor. Şimdi ölelim. Nereye gittiğimizi görelim. Hadi ama. Evet, gördüğünüz gibi arenanın sonuna gelmiş olduk. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.